Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ablamın gizlice makyaj malzemelerini kullanacağım. Öncelikle makyaj malzemelerini söyleyeyim. Bu BB krem fondöten galiba bildiğim kadarıyla. Böyle bir kapatıcımız var. Fondötenden sonra süreceğim diye biliyorum. Bu da ruj. Böyle 8 numara galiba. Bu da bunun ismini unuttum. Sürünce hatırlarım diye düşünüyorum. Bu da maskara arkadaşlar. Şöyle bilmiyorum bunu da. Bu da fondöteni ya da kapatıcıyı dağıtırken kullanacağımız şey, sünger. Öncelikle ablam ikide bir yatak odasına gelip gelip çıktığı için risk almak istedim açıkçası. O yüzden hızlı hızlı davranmak istiyorum. Her an içeri girebilir. O yüzden ilk önce fondötenden başlamak istiyorum. BB krem. Hemen hızlı hızlı. Çok da sürmek istemiyorum çünkü çok sürünce de benim yüzüm şey oluyor, kızarıyor ve yanıyor. O yüzden çok sürmek istemiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Çünkü daha kapatıcı da süreceğim yani. Dağıtıp geliyorum. Arkadaşlar dağıttığım kadarıyla bu kadar oldu yani. Şimdi sırada kapatıcı da. Sürmeme gerek var mı? Süreyim ya, ne olacak? Ay elime geldi. Bir dakika, elimden alayım ya. Elime çok geldi çünkü. Yani. Ben buraları dağıtıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu üçgen sürecektim, unuttum, neyse. Şimdi çok da sürmek istemiyorum. Yani üçgen mi sürecektim? Bir yandan da aynadan bakıyorum. Arkadan trafik sesleri geliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi bunları dağıtacağım. Yani çok da kapatmaya gerek yoktu. Dağıtacağım bunu. Hiç de iyi değilmiş baksanıza. Hiç iyi dağıtmadı. Neyse. Yani bu videonun amacı kullanmak zaten. Yani iyi makyaj yapmak değil. Her an gelebilir. Olabildiğince her şey sürmem lazım. Ben niye buraları sürdüm? Neyse. Şimdi ne süreceğim? Maskarayla devam edeyim. İnşallah yani çok sürmek istiyorum.
Kameraya da pek güvenemiyorum çünkü sonuçta hiçbir şey görünmüyor. Oldu gibi ya. Çok da sürmeyeyim dediğim gibi. Olduğu kadar artık. Oldu ya. Ay ruh gibi oldum. Kamera gözüme girdi sanki, neyse. Gözüme bir şey girdi ya. Neyse. Devam edeyim. Bu highlighter mı? Ben bunu nereye sürdüğünü bilmiyorum. Ne? Süreceğim valla. Şu an nereye sürdüğünü bilmediğim şeyi yanaklarıma sürdüm. Neyse. Şu an aynadan, kameradan güzel görünüyor ama aynadan palyaço gibi. Şu an aynadan vampir gibi görünüyorum. Şuradan devam edeyim. Bunu sürüp geleceğim. Şimdi sürmeye devam edeceğim.
Normale göre hayat biraz. Ne yapıyorsun sen ya?
Makyaj.
Makyaj.
Evet.
Benim eşyalarımla.
Kızdın mı? Evet.
İzinsiz.
Evet. <laughs> Bir dakika.
Sen bilmiyor musun benim sinirlendiğimi?
Biliyorum. <laughs> Onun için yaptım zaten.
Şu an sen bunları boşuna yapıyorsun.
Neden?
Boşuna yapıyorsun. Bunu yaptıktan sonra sen dışarı falan çıkacak mısın? Gidip sileceksin.
Hayır.
Bir dakika bile yüzüne durmayacak o. Neden boşuna kullanıyorsun? Yaşın kaç, başın kaç. Daha bu yaşta cildini bozuyorsun. Ayrıca niye gizli gizli yapıyorsun? Ben sana izin verirdim zaten.
Video. İzin vermezdin.
Hepsini boşuna kullanıyorsun şu an. Farkındaysan.
Yani niye boşuna olsun? Video çekiyorum. Neden boşuna olsun ki yani?
Ama yüzünde bir dakika bile durmayacak.
Yani gerçekten
Yeter artık ya. Aynı şeyi biz kendisine yapsak kıyameti kopartır ya.
arkadaşlar yakalandım. Allah'tan bütün malzemeleri yüzüme sürdüm yani. Video çok boş olmadı. Böyleydi. Çok sinirlendi gerçekten.